İmam Mehdi'nin zuhuru Hazreti İsa Mesih'in zahir olmasıyla olur. Çünkü Avrupa İsa Mesih'in dışında kimseyi dinlemez. Amerika'da dinlemez. Hristiyan alemin dinleyeceği bir kişi vardır. O da İsa Mesih. İslam alemi de bak yüzyıllardan beri başsız. Yani baş var da muktedir değil. Baş olmuş. E son dönemde hiç baş yok. Hiç baş yok. Seçemiyorlar. Birini seçemiyorlar. Niye? Çünkü Mehdi'nin dışında hiç kimseye biat etmez insanlar. Hiç kimseye bağlanmazlar. Çünkü adamlar mezhepli. Diğer mezhep ona bağlanmaz. Kur'an Müslüman olması lazım. Yani peygamberin görevlendirdiği bir lider olması lazım. Halkın seçtiği değil, Allah'ın seçtiği olması lazım. Allah'ın seçtiği de İmam Mehdi'dir. Ha, şimdi olur mu canım diye bütün güçlerine karşı koyuyorlar. Karşı koymaları zaten Mehdiyete hizmet. Mehdiyet alametidir. Eninde sonunda Mehdi zahir olacak. Zaten onun paniği içindeler. Bu kadar çok Mehdi karşıtlığı normal bir şey değil. Artık camilerde, minberlerde Mehdi gelmeyecek diye konuşma yaptırıyorlar. Panikten.